Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmesin önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bu bu yorum yapmayı unutmayın. Alp Nabruz'un harika görüntüleri geldi. Arkadaşlar ben de bu karizmatik görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.